Normal insanlar başarılı olamazlar. Şampiyonluğun dışındaki sıralamalar bizi başarılı kılmaz.
Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Hipnoz olduğum şey, para benim ailemi kurtarır ancak unuttuğun şey. Unutulduk, mücadelem yalnız başa döndüm. İçimdeki çocuk sonu sarıp öldü. Dışımdaki de tetiği çekip ölsün. Fotoğrafı seviyorum, gülümserim hep. Gülümserim yeter ki sıra gelsin. Hangimizi nerede bir bela bulacak? Sezgilerim en sonunda sonum olacak. Hiç adamı değilim biliyorsun ama belimi doğrultmak için silah alacağım. Para meselesi etti beni oyuncak. Bu gülüş sahte, fotoğrafımı yak. Çalıştı yine ellerim, kafa salıncak. Doktorum diyor hemen yalanı bırak. Romantik ne demek bilmem romantizm ama o kadar içtim ki her şey olduğundan daha galaktik. Bu yasal değil, bu kadar güzel olman yasal değil. Aromatik, kokun her yanımda aromatik. Romantik ne demek bilmem romantizm ama o kadar içtim ki her şey olduğundan daha galaktik. Bu yasal değil, bu kadar güzel olman yasal değil. Aromatik, kokun her yanımda aromatik. Hipnoz olduğum şey, para benim ailemi kurtarır ancak unuttuğum şey. Yaralandım, her zaman hak ettiğim kadar aldım. İçimdeki ses beni duyup öldü. Dışımdaki de şarkılar için ölsün. İnsanları seviyorum, paylaşırım hep. Paylaşırım yeter ki beni vursun. Güzelliğin acıları unutturacak. Gözlerinin sonunda sonum olacak. Hiç adamı değilim biliyorsun ama içini görünce sana baka kalacağım. Tutkuların etti mi seni hiç oyuncak? Gülümsemediğim bir fotoğrafıma bak. Çalıştı ellerim ama kafa duracak. Romantik ne demek bilmem romantizm ama o kadar içtim ki her şey olduğundan daha galaktik. Bu yasal değil, bu kadar güzel olman yasal değil. Aromatik, kokun her yanımda aromatik.
Kaybedenlere asla kızmam. Ama vazgeçenleri ve yenilgiyi baştan kabul edenleri siler atarım.